Bumkad, dört yıl önce kuruldu. Üstelik, Bursa Mühendis Kadınlar Derneği önemli bir ayrıcalığa sahip, Türkiye'deki ilk kadın mühendisler derneği. Kurucu Başkan Ülfet Öztürk, bir yandan görevini sürdürürken, bir yandan derneği büyütme çabasında. yedi kadın mühendisle çıktıkları yolda, bugün yüze yakın üyeleri var. Bu da, ilk hedeflerden birine ulaşıldığını gösteriyor. Sohbet ederken, Bumkad Başkanı Ülfet Öztürk, şuna dikkat çekti: Sektörlerde mühendis kadın oranı çok düşük. Aynı şekilde, fen, teknoloji, matematik gibi bilimlere yönelen kız öğrenci oranı da çok düşük. Bunları çok hızlı şekilde yükseltmemiz gerekiyor. Şunu anımsattı: Pandemiyle birlikte dijital hızlı geçiş oldu. bir milyon yeni meslek doğduğu araştırmalarda yer alıyor. Bunun yüzde sekseni teknoloji fen ağırlıklı meslekler. Yapay zeka devreye girdi. Hedefi şu: Kadının farklı yönleriyle teknolojide de yükselmesi gerekiyor. Hem sistem içindeki mühendis kadın, hem kız öğrenci sayıları artmalı. Bu noktada, kadınlar sektöre adım atarken çok ürkek yaklaşıyorlar, dedi ve eğitim desteği verdiklerini vurguladı. Bunun da üniversite sürecinde staj, mezuniyette C V desteği olarak yansıdığını söyleyip ekledi. Yalnızca sosyal dayanışma sağlamıyoruz. Kadın mühendisleri daha donanımlı hazırlıyoruz. Kız çocuklarının mühendisliğe ilgisini arttırıyoruz. Bir anlamda mühendislik pazarlıyoruz. Gerçi, Bumkad, dört yıl önce Türkiye'nin ilk derneği olarak kurulurken, Amerika ve İngiltere'de örnekleri vardı. Birleşmiş Milletler'de iki bin on altıda yirmi üç Haziran'ı Dünya Kadın Mühendisler Günü ilan etti. Geçen yıl, Dünya Kadın Mühendisler Günü etkinliği olarak Güçlü Kadın Güçlü Gelecek paneli düzenleyen Bumkad, bugün de sürdürülebilir yüzüncü yıl için mühendislikte kadın paneli organize etti. Podyum. Davetteki panel sekiz kırk beşte başlayıp gün boyu sürecek ve beş oturumdan oluşacak. Karaloğlu ve Profesör Doktor Gürmen Bakan Yardımcısı. Hükümette, Bursa'dan yolu geçen bakan var ama Bursa'dan bakan yok. Gece açıklanan bakan yardımcıları listesinde ise, bir dönem Bursa Valiliği yapan Münir Karaloğlu'nun İçişleri Bakan Yardımcısı olması heyecana yol açtı. Yanı sıra, kamuoyunun adını pek bilmediği Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Gümen de listede Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı olarak yer aldı. Bursa'ya sürpriz, C H P Genel Merkezi Mehmet Yıldız'a görev verdi. Onu, eğitimci kimliğiyle, Bahçeşehir Okulları Bursa Koordinatörü olarak tanıdık. Bu alandaki başarısı yanında, Bursa'da eğitim platformunu kurdu. Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Danışma Kurulu üyesi olarak görev yapıyor. on dört Mayıs seçiminde, C H P, Bursa listesi için milletvekili aday adayı olduğunda listeye gireceğini düşündüğümüz birkaç kişi arasındaydı ama olmadı. Hafta başı, C H P Merkez Yürütme Kurulu, N D A İşveren Örgütleri ve Eğitimden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak yeniden görev üstlenen Profesör Doktor Lale Karabıyık arayıp Ankara'ya davet etti.
O görüşmede, Karabıyık, I N yardımcılığı önerilen Mehmet Hoca, kararı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun onaylamasıyla da İş Dünyası ve Eğitim Başkan Yardımcısı olarak göreve başladı. Açıkçası, Kılıçdaroğlu ve Profesör Doktor Lale Karabıyık çok doğru bir adım attılar. Hedef, C H P iş dünyası ilişkilerini geliştirmek. Aslında, eğitimci Mehmet Yıldız ile C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu arasında iyi bir diyalog var. Örneğin, iki yıldır Kılıçdaroğlu için eğitim politikaları, mesleki eğitim, nitelikli eğitim, kalkınma, üniversiteler gibi konularda raporlar hazırlıyor. Bursa'da da da Yıldız'ın raporuyla iş dünyası önüne çıktı. Yıldız, çalışma hedefini açıklarken, partimizin iş dünyası ile ilişkilerini geliştireceğiz dedi. Bursa'ya bir hafta arayla ikinci çıkarma, Genel Müdür hızlı trene geldi. Aslında, Ulaştırma ve Altyapı Yatırımları Genel Müdürü Doktor Yalçın Eyigün, geçtiğimiz cuma günü Bursa'ya geldiğinde, geçiti geçemeyen metro şantiyesine gidip A K Parti İl Başkanı Davut Gürkanf Milletvekilleri Refik Özen, Mustafa Yavuz, Emel Gözükara Durmaz'ın müteahhitle buluşmalarına katılması yanında, hızlı tren şantiyesini de ziyaret etmişti. Dostlardan Doktor Eyigün, Ündün de Bursa'da olduğu kulağımıza geldi. Yenişehir bölgesi tünellerinde inceleme yapmış. Hani şu, iki bin on birdeki temel atma töreninden sonra çok hızlı başlayan inşaatta ilk ödeneğin bittiği fakat henüz bitmeyen tünelleri bir kez de kendisi görmüş. Gerçi, bakanlık metrodan umudu kesti, hızlı trene yöneldi diyen dostlar var, fakat izlenim şu: Ulaştırma Bakanlığı hızlı tren işini ilk defa önemsiyor ve planlanan sürede bitmesi için bastırıyor. Hadi hayırlısı. Büyükşehir metro müteahhidinden umudu kesti. Hiçbir süre tutmadı. Geçit. Te onlarca esnafın dükkan kapatmasına, yolu kullananların mağdur olmasına yol açtı. Şehir Hastanesi metrosu güzergahında altyapı deplasesi için geçitte bir kilometrelik mesafede bir yıldır fore kazık çakan müteahhide tepki genişliyor. Kulağımıza gelenlere göre, Mudanya yolu Balat girişinden şehir hastanesine yol planlayan Büyükşehir Belediyesi, bunu da metro müteahhidinin üstlenmesini düşünmekten vazgeçti.